Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ekran kartı termal macun nasıl yenilenir, ekran kartı nasıl temizlenir bunları göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olanlar fırçalar, cımbız, şu küçük kablolar var. Onları ayırmak için kullanacağız. Tornavida ve termal macun. Ayrıyetten şöyle bir kap olursa vidaları ayırdığınız zaman onlara daha hızlı ulaşabilmeniz için. Ekran kartımız MSI'nin GTX 1660 Ti modeli. Şurada sıcaklık değerlerini görebilirsiniz. Ekrana koyarım. Kanala abone olup like atarsanız daha fazla içerik üretmeye çalışacağım. Yani yorum atıyorsunuz, onlara cevap vermeye çalışıyorum ben daha çok. Şurada ekran kartlarında güvenlik etiketi olur. Bunları ilk aldığınız zaman sökmeyin. Garantisi varsa, yoksa garanti dışı kalıyor. İkinci el aldığınız zaman temizlemek adına sökebilirsiniz. Hemen şimdi şuradan başlıyoruz sökmeye. Ekran kartını şuradan ayırıyoruz. Ondan önce burada ekran kartının kabloları var. O kabloları dikkatle söküyoruz. Bunu da buradan tutup böyle çıkartıyorum ve ekran kartımı böyle ayırıyorum. Gördüğünüz gibi termal macun içinde erimiş, bitmiş. Şu kabloyu da çıkarsak daha rahat olacak gibi. Ya da gerek yok. Böyle de olur. Elimizde bir adet kulak çubuğu ve kolonya olsa daha rahat olur. Ben bunları almadım. Şimdi alıp geliyorum. Evet, kulak çubuğumu ve kolonyamı aldım. Burada fıs fıs olarak kullanacağım. Yani kaba da döküp kullanabilirsiniz. Burada direkt fıs fıs daha pratik olduğu için fıs fıs kullanacağım. Şu kulak çubuğunu şöyle ekran kartına temas ettirmeden şöyle birazcık sıkıyorum. Ve ekran kartı çipimi burada termal macundan temizliyorum. Şurayı daha iyi temizleyelim de sıkıntı çıkartmasın. Şurayı biraz kurulayalım. Şu bölmenin altında ekran kartının VRAM'leri bulunur. Onun üstünde termal petler bulunur. Eğer ki burayı söküp şu termal petlere ulaşırsanız onları kesinlikle çıkartmayın. Çıkartırsanız ekran kartının VRAM'leri çok ısınır ve yanar. Elinizde varsa çıkartıp yenileyebilirsiniz ama fakat elinizde yoksa termal petleri sakın ama sakın çıkartmayın, yoksa ekran kartınız yanar. Hemen şu ekran kartının buradakini de temizleyelim hemen. Şu bloğunu söküp yıkayabilirsiniz eğer çok tozlanırsa. O bloğu elektrik aksamını söküp Hiçbir şey bırakmazsanız o bloğu direkt su altında yıkayabilirsiniz. Elimize yeni macun alıyoruz artık. Burada kalitesiz herhangi marka olabilir ama kaliteli olsa daha iyi soğutur. Buradan hemen ekran kartımızın işlemcisine bu macundan birazcık sıkıyoruz. Çok sıkarsanız üstünde bir katman oluşur ve fan işlemcisini soğutamaz. Bu kadar yeterli olacaktır. Bunu yayabilirsiniz ama elimde şu an bir kart olmadığı için ben onu yayamayacağım. Ekran kartımızı kapatmadan önce şuradaki küçük kablosunu yerine oturtturalım biz. Veyahut şunu hemen oturtturalım, o biraz otursun termal macun üstüne. Evet, bu tarafı taktım. Şu taraf kaldı. Buradan bastırıyorum. Evet. Onu da taktık. Şimdi ekran kartımızı çevirelim. Şimdi vidaları tekrar yerine takıyoruz. Ve ekran kartı termal macun yenileme işlemimiz bitti. Bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız bu tür videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.